Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım sesim size şu anda iyi geliyordur. Bugün yine kayıt dondurma ile ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü kayıt dondurma ile ilgili çok fazla soru gelmiş. O zaman hemen başlamak istiyorum. Kayıt dondurma dilekçesini okula kargoyla mı göndereceğiz diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar, benim size tavsiyem öğrenci işleriyle görüşmeniz bu konuları. Evet, genellikle kargoyla, yani çünkü ıslak imzalı bir şekilde göndermeniz gerektiği için genellikle kargoyla teslim alıyorlar. Kargoyla gönderimi gerçekleştirebilirsiniz. Adresi bilmiyorsanız da öğrenci işlerinden öğrenebilirsiniz. Merhaba, ben Uni'ye yeni geçtim. Bu sene kaydımı donduracağım ve bir terslik çıkmazsa YKS'ye çalışıp tekrardan gireceğim. O BP kırılıyor mu? Bir de diyelim iyi bir derece yapıp başka Uni'ye geçtim. Ne yapmam gerekiyor? Uni'ye devam mı ediyorum? Umarım cevaplarsın. Şimdi şöyle bir durum var. Diyelim sen birinci sınıfı, öyleymiş zaten, birinci sınıfa okulu kazandın ve okula gitmek istemiyorsun. Kaydını dondurmak, tekrardan sınava hazırlanmak istiyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Evet, gidip kaydını dondurmak için dilekçeni veriyorsun, evraklarını gönderiyorsun ve dönemlik ya da senelik olarak, genellikle senelik yapıyor sınava çalışanlar, senelik olarak kaydını donduruyorsun. Daha sonrasında o sene içerisinde girdiğin YKS sınavında, ben YKS diyorum şu anki ismini bilmediğim için, girdiğin sınavdan yüksek alırsan eğer, tercih yaptığında başka bir üniversiteye geliyorsa o zaman tabii ki de başka bir üniversiteye tercihini yapabiliyorsun. Şimdi şöyle bir durum var. Sen yeni tercih yaptığında okulun bize vermiş olduğu işte bu 40-50 puan gibi, sağlık liselerinde daha fazla, liseden bize gelen bir 40-50 puanlık bir puan var. Bu puan eğer ki ikinci kez tercih yapmak istediğinde, yani sen tercih yaptın, bir üniversite geldi, o üniversiteye işte gitmedin ya da diyelim işte dondurdun, tekrardan üniversiteye hazırlandığında tercih döneminde senden bu verdikleri 50 puanın yarısını kesiyorlar. Aslında çok da ciddi bir puan farkı oluşmuyor. Sıralamada biraz geriye gidebiliyorsun ama çok ciddi bir sorun değil. Ben de puanımın yarısıyla sınava tekrardan girdim ve tercih yaptım. Pek bir sorun yaşamadım. Şimdi puanımızın yarısı düşüyor. Yarısı dediğim bu 50'nin yarısı düşüyor. Yani 22-25 gibi bir puanlama oluyor artı olarak. Bundan sonra ne yapıyorsunuz? Yeni tercihinizi yaptınız. Oradan kabul aldınız. Yani o tercihiniz geldi ve gidip oraya kayıt yaptırmanız gerekiyor.
O zaman ilk öncelikle yapmanız gereken şey eski üniversitenizdeki kaydınızı sildirmeniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Okula gitmeniz gerekiyor. Yani siz orada kayıt yaptırdığınızda siz oraya bir diploma veriyorsunuz. O diplomayı gidip geri almanız gerektiği için gidiyorsunuz, o diplomayı geri alıyorsunuz. Onların size vermiş olduğu öğrenci kartını iade ediyorsunuz ve artık öğrenciliğiniz sonlanmış oluyor. Daha sonrasında gelip aynı dönem içerisinde yeni üniversitenize kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Benimki birbirine çok yakın olduğu için kayıt sildirmem ve yeni kayıt dönemi benim için zorlu bir süreç olmuştu. Benim size tavsiyem, eğer tercihlerden eminseniz, geleceğine inanıyorsanız erkenden gidip kayıt sildirme işleminizi gerçekleştirin. Başka ne demiş? Eğer ki kazanamazsan, mesela işte tercih yaptın ama hiçbir yer gelmedi. O zaman tabii ki de bu dondurmuş olduğun üniversitene devam edebiliyorsun. Bir senenin sonunda zaten aktif bir öğrenci olarak birinci sınıftan tekrardan okumaya başlayabiliyorsun. Tabii kaçıncı sınıfta kayıt dondurduysan o sınıftan itibaren devam edebiliyorsun okuluna, hiçbir sorun yaşamıyorsun. Ben de para biriktirmek için dondurmayı düşünüyorum. Fazla açık kalacağını sanmıyorum. Okulum 2 yıllık bir bölüm tercih ettim. Bıktım artık ders çalışmaktan. Herkes için hayırlı olur inşallah. Şimdi kayıt dondurma işlemi gerçekten mantıklı. Eğer ki beğenmediğiniz, sevmediğiniz bir bölümdeyseniz ve bu bölümdeyken aynı zamanda tekrardan sınava hazırlanmak istiyorsanız kayıt dondurma işlemi çok mantıklı bir işlem olabiliyor. Ama eğer ki diyorsanız hani 2 yıllık değil 4 yıllık ya da işte 5 yıllık değilim bir bölüm. Siz o zaman kayıt dondurduğunuzda sene kaybınız oluyor. Bu şu zamanlarda sizi çok etkilemese de ilerleyen zamanlarda sizin için problem yaratabiliyor. Şimdi konuyla alakalı değil ama Gano'su 1.63 olan bir arkadaşım ikinci sınıfa geçebilir miyim diye sormuş. 1.80'in altında olan ortalamayla ikinci sınıfa geçemezsiniz. Evet, belki sistemde 2 görünüyor olabilirsiniz öğrenci bilgi sisteminde. Olabilir ya da işte birinci sınıf olarak da görünüyor olabilirsiniz. İkinci sınıfa geçememe durumu şöyle. O veremediğiniz dersleri, FF'leriniz maalesef ki kaldığı için siz ikinci sınıfa geçseniz dahi önce o alttaki dersleri alıyorsunuz. Bu yüzden de sanki ikinci sınıf olamamışsınız gibi birinci sınıf derslerini veremeden ikiye geçemezsiniz arkadaşlar. Bu her sene için geçerli. Mesela son sınıf olacaksınız, dördüncü sınıf olacaksınız artık ama 3'ten dersiniz var. Siz belki aktif olarak dördüncü sınıf öğrencisi olarak görünebilirsiniz. Ancak siz o üçüncü sınıftaki dersi veremezseniz eğer maalesef ki sizi mezun yapmazlar. O yüzden her dönemde dersleri veriyoruz.
Bilgisayar önerileriyle ilgili bir soru gelmiş. Kayıt dondurursam kaydım silinir mi? Arkadaşlar, kayıt dondurma dediğimiz şey zaten sizin bir süreliğine pasif öğrenci olabilme durumunuz aslında. Sizin kaydınızın silinmeyip oradaki eğitim hayatınıza ara vermenizi sağlayan bir süreç olduğu için kayıt dondurma işlemi diyor. Siz eğer ki o okulu istemiyorsanız ve okumayacaksanız gidin direkt kaydınızı sildirin. Boşu boşuna dondurmayla uğraşmayın. TDK okuması masraflı bir bölüm mü? Evet arkadaşlar, çok masraflı. Peyzaj mimarlığı okumak çok masraflı bir bölüm. Bunu da buradan tekrar tekrar söylemiş olayım size. Şimdi kayıt dondurmayla ilgili anlatacaklarım bu kadardı aslında. Başka sizin sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorum olarak yazın. Dediğim gibi Instagram adresim üzerinden de bana dönüş sağlayabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Kayıt dondurma işlemini dönemlik ve senelik yapabiliyorsunuz. Şöyle yani siz eğer ki bu dönem gitmek istemiyorsanız, çoğunluk gitmeyecek büyük ihtimalle, hibrit olacak çünkü. Eğer gitmek istemiyorsanız o zaman kayıt dondurma işlemini dönemlik olarak, mesela işte güz döneminde gitmek istemiyorum ama işte ikinci dönem gitmek istiyorum, bahar döneminde okulda olmak istiyorum düşüncesindeyseniz o zaman dönemlik olarak dilekçenizi bu tarihlerde, işte nedir, 2021-2022 güz döneminde işte şu tarihler arasında kaydımı dondurmak istiyorum diye bir dilekçe yazdığınızda bunu rektöre gönderdiğinizde ya da işte öğrenci işleri mi teslim alıyor orasını çok bilemiyorum. Ben rektöre gönderdim diye hatırlıyorum. Bunu gönderdiğinizde siz dönemlik olarak da kaydınızı sildirmiş olabiliyorsunuz. Benim size tavsiyem bence dönemlik olarak yapın. Bakın yani baktınız ki yapamıyorsunuz, üniversiteye devam etmek istiyorsunuz. O zaman boşu boşuna sene kaybınız olmaz. Sadece dönem kaybınız olur bu şekilde. Ve şunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar, eğer ki birinci sınıfı bitirdiyseniz ve ikinci sınıfta işte ben bu bölümü istemiyorum, tekrardan tercih yapmak ve başka bir bölüme geçmek istiyorum diyorsanız ve KYK kredisi, hali hazırda bir KYK kredisi alıyorsanız lütfen o KYK kredilerinizi iptal ettirmeyin. Neden böyle diyorum? Çünkü siz iptal ettirdiğinizde bir daha o KYK kredisini almak gibi bir durumunuz olmuyor. Kendi isteğinizle iptal ettirdiğiniz için kaç tane üniversite okursanız okuyun, tekrardan başvuru yapıp burs ya da kredi alamıyorsunuz KYK üzerinden. O yüzden benim size tavsiyem, eğer ki dönemlik ya da senelikte olsa kaydınızı dondurduğunuzda KYK kredinizi iptal etmeyin. Bunu bir birikim haline getirip okula gittiğiniz dönemde harcama yapabilirsiniz. Çünkü 4 sene boyunca Hiçbir harçlık almadan eğitiminize devam etmeniz zor oluyor. Bu da benden size küçük bir tavsiye olsun. Kaydımı nasıl dondurabilirim? Her dilekçeyi kabul edip donduruyorlar mı? Yoksa kesin olsun diye fakirlik belgesi almam gerekiyor mu? Arkadaşlar ben Kırklareli Üniversitesi'de kayıt dondurma işlemi gerçekleştirmiştim. Kendi bölümüm için ama benimkinde hiçbir problem çıkartmadılar. Sadece bana gerekli belgelerin neler olduğunu söylediler aradığımda. İşte kayıt dondurmak için bir dilekçe yazmam gerektiğini söylediler. Ben de bu dilekçeye ek olarak internetten araştırdığım kadarıyla fakirlik belgesini de ekledim. Zaten fakirlik belgesini burslarda da kullandığım için benim halihazırda bir fakirlik belgem vardı. Bunu nereden aldığımızı daha önce defalarca anlattım. O yüzden tekrardan anlatmıyorum. Bir önceki kayıt dondurma videosundan izleyebilirsiniz o kısmı. Kayıt dondurma işleminde tabii ki de belli bir belgeye ihtiyaç yok. Sizin okulu arayıp nasıl bir belge istediklerini öğrenmeniz gerekiyor. Sadece dilekçe de istiyor olabilirler. Belirli kesin bir garanti mazeret de istiyor olabilirler. Bu üniversiteden üniversiteye değişiklik gösteriyor. Dediğim gibi Kırklareli Üniversitesi'nde çok da fazla takmadılar bu durumu. O yüzden bir sorun yaşamadım. Ayrıca kayıt sildirme işlemi dediğimiz olaydı. Hani tercih yaptınız mesela, işte eski üniversitenizden kaydınızı sildireceksiniz. Bu böyle uzun süren bir süreç değil. Gidiyorsunuz, hemen diyorsunuz ki ben kaydımı sildirmek istiyorum. Size diplomanızı veriyorlar, kart alıyorlar, bitti gitti. Bu kadar. Yani 10 dakikanızı alan bir işlemden bahsediyorum. Kayıt sildirme işlemi de bu kadar basit bir işlem. Başka kısaca KYK yurtlarından da bahsetmek istiyorum. KYK yurdu ve KYK bursu başvurularından. Bununla ilgili bir video çekeceğim ama başvurular başlamış. Başvurularınızı gerçekleştirin arkadaşlar. KYK bursu ya da KYK yurduyla alakalı aklınızda sorular varsa bunları yorumlar kısmına yazarsanız ona göre daha donanımlı bir içerik çekebilirim sizin için. Bir arkadaşımız şöyle yazmış. Ben Eskişehir'de okuyorum ve Eskişehir'de bir üniversite kazandım. Fakirlik belgesiyle kayıt dondurmaya gitsem kabul alır mıyım? Şimdi dediğin gibi maddi durumla ilgili bir sıkıntı olmadığı için fakirlik belgesini kabul etmeme ihtimalleri maalesef ki çok yüksek. Benim sana tavsiyem Rukiye, bence bir kere öğrenci işleriyle görüş. Hatta yakınsa bir üniversiteye git. Orada da görüşebilirsin. Orada ne yapman gerektiğini onlardan öğren. Onlar daha iyi, daha iyi biliyorlardır. Üniversiteden üniversiteye az da olsa farklılık gösterebiliyor çünkü.
Başka arkadaşlar son bir şey daha söyleyip videoyu kapatmak istiyorum. Birkaç tane aklımda burs var. Bu burslarla ilgili videolar çekmek istiyorum aslında. Gerekli belgeler nelerdir? Belgeleri nereden temin edebiliriz? Ve bursun çıkma olasılığı kaçtır mesela? Ben hangi bursları aldım? Hangilerini alamadım? İşte başvurduğum halde çıkmadı. Bunlar hakkında biraz konuşalım istiyorum. Bundan sonraki video burslarla ilgili olacak. Dediğim gibi size kısa bir KYK yurt videosu çekmek istiyorum. Şu anda benim bulunduğum yurt bir KYK yurdu değil. Özel yurt ama size fikir olması açısından KYK olmazsa özel yurtlar nasıldır? Ne kadar ücret ödüyoruz? Nasıl bir şekilde yaşıyoruz? Hani işte kaç kişi yaşıyoruz gibisinden bu sorularınıza da cevap olsun diye kısa bir yurt videosu da çekeceğim bundan sonra. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur sizin için. Dediğim gibi aklınızdaki soruları yorumlar kısmında yazarsanız ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Arkadaki araba sesinden dolayı özür dilerim. Yapabileceğim bir şey yoktu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.